Arkadaşlar birazdan kasarız demiştik ama aradan 3-4 gün geçti. Buraya kadar kastım. Bir de bugün şampiyon vardı. Şampiyonayı bitirdik. Şuradaki 1 mega kutuyu açtım. Hiçbir şey desteklemedim. Aa, Joker'i destekliyormuşuz. Dur dur. Daha sonra açtım. Colette de çıktı. Bunu videoya çekmediğim için gerçekten üzüldüm. R Brawl'da da değilim gerçekten. Ondan sonra burada da biraz bu sefer inşallah karakter çıkacak diyeceğim ama Colette de çıktı. Dur, oranlar ne kadar? <laughs> Aa, Navigation Colette. Dur. Oranlara bakacağım. Oranlar bayağı az ama Süper Ender çıkabilir. Süper Ender çıkabilmesi bile. Açıyorum. Bugün yanımda mezarcı yok. Çünkü biraz önce izlediğiniz videodan bayağı sonra çekiyoruz bunu. Dediğim gibi Carl çıktı. Süper Ender çıkacak dedim ben. Bir şey çıkmadı. Ama Carl çıktı arkadaşlar. Karakter çıkacak olmaz dedik. Carl çıktı. Colette de çıktı. Brawl Stars Forever. Daryl da çıktı. Hell hell hell. Drax eat me. Dur. Şöyle hemen yükselteyim. O 3000 liramız var. Dükkandan belki aksesuar falan alırız. Dur şunu ben hemen alayım.
Bir bunu yükseltelim. 5 oldu. Jesse'yi de yükseltelim. 4 5 6. Tamam arkadaşlar, hiçbir şey kalmadı. Bir de kupa yolunu açalım. Bunu Colette. Colette'e şey çıksın. Hadi be, çıkmadı. Ve Bro da alıyoruz. Bugünün aslında 3. karakteri ama video çektiğimiz kadarıyla ya ama Retro Bro'muz yok. Dur, seni yükseltirsem olmaz. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Ama ilk önce Colette'le bir tur atmak istiyorum. Tek hesaplaşma. Bu arada şey geldi. Şampiyonluk mücadelesi. Ona biz katılamıyoruz. Biraz önce kullandık her şeyi. Ben de ses yanımda oyuncu var ama birazdan Among Us oynayacağız. Ondan şey. Hala Among Us oynuyoruz bu arada. Anam, ben ultimi ne sandım? Ay, ay. Aa. Ben bunu saymayarak bir tur daha oynayacağım. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Colette güzel bir karakter ya. Bizim şimdi Surge'le Colette'miz oldu. Hatırlıyorsanız Anki 2020'ye de Surge çıkarmıştı. Ay. Dur şimdi şöyle bir şey yaparsam. Tam onu doğru zamanlamak gerekiyor. Dur şunu da bir kez daha deneyeceğim. Olmadı. Olmadı. Hey Brawl Stars karakterleri, sizi öldürmeye geliyorum. It is it Brawler. Hadi bakayım.
<laughs> Shelly de ulti atacak sözde. Arkadaşlar, bugün de Colette çıkardık. Brock geldi. Ve işte böyle. Güzel bir video oldu. Sağlıcakla kalın, iyilikle kalın, hoşça kalın. Oo, paramın şekline bakar mısınız? 2 2 2 2 2222. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar, özür dilerim. Normalde biz mezarcı ile bir tane video yapmıştık. Onu editleyerek birleştirecektim ama o video silinmiş. O yüzden biraz önce gördüğünüz videonun başında ben hepinize arkadaşlar ben de ses falan dediğimi sanın, tamam mı? Yanlış oldu, silinmiş. Bu arada arkadaki şu simge şeye benzemiyor mu? Kilota. Olsun, görüşürüz. Bay bay.